Merhaba hanımlar. Bugün sizinle hapishane işinde damla modeli kolyeyi anlatacağım. E, arttırma ve eksiltme yöntemiyle yapılan bir kolye. Önce nasıl dizeceğimize bir bakalım. E, en başta kırk tane kum boncuk e, diziliyor açık renk ve o kolyemizin tam şu kısmını oluşturuyor, başlangıcını oluşturuyor. Burası da muhtemelen e, kapamanın içerisinde kalacak bir yer. Bu sadece örgünün en başında ve tamamıyla artık bitişinde diziliyor. Başka da arada dizmiyoruz. Ee, sonra bir koyu boncuk, bir açık kum boncuk, bir koyu, bir açık diziyoruz. Ee, bir sonraki sırada bir koyu, iki açık, bir koyu, iki açık ve böyle giderek yediye kadar bunu çoğaltıyoruz. yedi boncuk olduğu zaman iki tane, e, iki sıra diziyoruz. Yani bir, e, koyu, yedi açık, bir koyu, yedi açık, bir koyu, yedi açık, bir koyu, yedi açık diye buraya iki sıra yapıyoruz ve sonra altı, beş, dört, üç, iki, bir diye de bu, e, modeli eksiltiyoruz. Yani yedinci sıralar şuralar oluyor, birler de buralar oluyor. E, bu bir, bir, bir denk gelen yerleri, e, dört kez diziyoruz. Sonra en başa dönüyoruz. En başta bir tane daha bir, bir, bir olduğu için aslında toplamda tam beş kere dizmiş oluyoruz. Bunun sebebi de, e, bu, e, tohum gibi duran, bu balon gibi duran yerlerin, e, dip dibe olmaması, arada biraz boşluk olsun ki kolyemiz şöylece, e, kıvrılabilsin diye bu şekilde diziliyor. Bunu tam on beş kere, e, dizdim ve altı turda zaten, e, ördüm. E, yalnız örerken, e, iki farklı arttırma yöntemi olduğunu fark ettim. Çünkü bir tanesi hiç muntazam durmuyor. Belki de ben yapamadım, bilmiyorum. Ama ikinci yöntemde, e, boncukların dizilişi, e, çok daha güzel oluyor. Şimdi iki yöntemi de anlatacağım. Bakalım hangisi elinize daha yatkın gelirse siz onu denersiniz. Şimdi örmeye başlayalım. Ördükçe nasıl olduğunu daha iyi anlayacaksınız. E, bu kahverengi boncukların üzerine her zaman, e, kahverengi boncuk denk gelecek. Bakın şimdi ben kahverengi boncuğun hemen üstünde küçücük bir göz var. Bunu sık iğne yapanlar ya da hapishane işi yapanlar, e, çok rahat fark edeceklerdir. Tığımı geçirdim. Boncuğumu aldım. İçinden çıktım. Şu an iki tane ipim var. Bir kez üzerine Dolayıp ikisinin içinden bir çıkıyorum. Kahverengi boncuğumu yerleştirdim. Zaten arttırma ve eksiltme tamamıyla bu aradaki açık renk boncukların içerisinden yapılıyor. Şimdi benim en beğendiğim, şu boncukların en muntazam yerleştiği şekil, öncesinde bir tane boşta bir tane zincir çekerek yapılıyor. Bir zincirimi çektim. Aşağıda zaten bir tane zincir çekmiştim. Siz bunu örerken fark edeceksiniz. O zincirin içerisine, yani herhangi bir boncuğun altına batmadım. Altta bir tane zincirim vardı. Onun içerisine battım. Az önce yaptığım gibi yine. Şimdi bir boncuğu aslında e, boşta sabitledim. Şimdi hemen şu mavi boncuğun altından girdim. Boncuğumu yerleştirip çektim. Bundan sonrası normal bildiğiniz hapishane işi gibi. Sadece bir kahverengi boncuktan sonrası da bir arttırma var. Şimdi tekrardan zaten e, göstereceğim. Kahverengi boncuğun dibine battım. Kahverengiyi sabitledim. Şimdi bakın. Şurada bir tane boşta bir zincirim var. Görebiliyor musunuz? O bir önceki sırada yapmış olduğum bir zincir. Şimdi bir zincir çektim. Buna bir sonraki sırada batacağım. O yüzden bunu unutmuyorum. Zincirimin alttaki zincirin içinden girdim. Ve boncuğumu buraya sabitledim. Bakın. Şimdi üç boncuğum vardı bir önceki sıramda. Şimdi bunu dörde çıkartacağım. Artık şu üç boncuğumun, alttaki üç boncuğumun diplerine batarak bunu normal örmeye devam ediyorum. Arttırma her zaman e, koyu renk boncuğun hemen yanında yapılıyor. Bu aslında çok önemli. Herhangi bir boncukta arttırma yapmıyoruz. Şimdi bir diğer yöntemi göstereyim ben size. Ancak sonra tabii ki sökeceğim. Çünkü benim hiç muntazam olmadı o yaptığım. Ee, muhtemelen ben elimi çok sıkıyorum, bu yüzden oluyor. Şimdi bir diğer arttırma yöntemi ise bu, e, bakın gayet şu boncuğun altına batıyorum.
Boncuğu buraya sabitliyorum. Ve yine aynı boncuğun altına batıyorum. Yani bir deliğe iki kez batmış oluyorum. Bunu da buraya sabitliyorum. Bakın bu şekilde de artıyor. Bakın üç boncuğumuz vardı. dört boncuğumuz oldu. Şimdi iki yöntem arasındaki benim gördüğüm fark şu. Ee, bu zincir çekerek yaptığım arttırma. Bakın boncuklar çok muntazam şekilde yerlerine yerleşti. Kaldı ki ben bunu bir e, Rus sitesinden, çok meşhur, hepimiz mutlaka takip ediyoruzdur. Orada görmüştüm bu modeli. E, onlar da bu zinciri çekerek yapıyorlar. Bakın zincir çekmeden yaptığımdaki boncuklar e, yamuk yumuk duruyor bakın. Ben sonra bunu tekrardan sökeceğim. Şimdi size göstermek için. E, bu da zincirli olan, e, bu da zincirsiz olan. Resmen e, bunu da deneme yaptım bakın. <laughs> Yani bu benim deneme tahtam gibi oldu. E, tekrardan söküp ıı, öreceğim ben. Bakın bu zincirli olan çok muntazam yerleşti. Ama bu zincirsiz olan, e, dediğim gibi muhtemelen ben elimi çok sıkıyorum zincirli işler olduğunda, hapishane işi olduğunda. Belki de o yüzden bakın ne kadar yamuk yumuk, gördünüz mü? Evet. Şimdi bu e, arttırmayı bir kez daha göstereyim zincirsiz olanı. Şimdi zincirsiz olanda e, şurada duran ilk boncuğun içine, dibine batıyorum. Aa, önce kahverengi öreceğim, pardon. Evet. Mavinin içine battım. Boncuğumu sabitledim. Şimdi yine az önce battığım bu mavinin dibine batıyorum. Ve tekrar sabitliyorum. Şimdi video çok uzamasın diye e, keseceğim e, ve eksiltmede tekrardan anlatacağım.
Ben şimdi artırmaların hepsini yaptım ve eksiltme yapacağım yere kadar geldim. Eksiltme yaparken e, nereden yapacağınız gerçekten çok önemli. Yoksa e, şu kahverengi boncuklar böyle spiral gibi e, dönmüyor arkadaşlar. E, bunu özellikle e, aklınızda tutun. Muhakkak bunu uygulamak zorundasınız. Şimdi arttırma her zaman e, boncuğun, bir saniye odaklasın. Evet. Arttırmayı her zaman biz şu kahverengi boncuğun hemen sonunda yaptık değil mi? Eksiltmeyi bu tarafta yapacağız. Yani bütün bu sırayı öreceğiz. En sonunda eksiltme yapacağız. Diğer türlü bu böyle e, dönmüyor. Şimdi eksiltmeyi göstereyim. Burasını normal e, örüyoruz. Burada hiçbir şey yok. Benim şimdi altta yedi tane boncuğum vardı. Ben bu boncuğu altıya düşüreceğim. Dolayısıyla bir tanesi eksiltmek zorundayım. Yo, bir tane atladım galiba. Evet, bir tane atlamışım. Bakın açık renk boncukların hepsini bitirdim. Artık ipimde sırada kahverengi boncuğum var ve buraya bakalım şimdi. Burada e, şurayı görebiliyor musunuz? Tığımın geçirdiğim yeri. Hemen odaklayalım. İşte bu boncuğumu boş bırakacağım. Burayı örmeden, bakın şu boncuğumu örmeden kahverengiye geçeceğim.
Bakın şu boncuğum açıkta kalacak. Bir tanesini örmeden kahverengiye geçiyorum. Kahverenginin altına batıyorum. Eğer sırayla örerseniz hepsini, e, küçülür ama, e, model belli olmaz. Bakın bu şekilde döndü. Bu artık sürekli böyle devam edecek. Eksiltmek çok basit. Bir tanesini örmüyorsunuz. Ancak dediğim gibi arttırmam her zaman, e, şöyle göstereyim. Arttırma her zaman kahverengi boncuğun hemen yanından, şuradan. Eksiltme ise bu taraftan, yani sıranın aslında, e, sonunda yapacak. Örgümüze göre sıranın sonunda yapılacak eksiltmeler. Hmm, Bunun, e, içini bir arkadaş sormuştu, içine boncuk koydunuz mu diye. Ben ilk deneme yaptığımda içine boncuk koymadım. Zaten kaldı ki içi bayağı da sert aslında oldu. Bunu tamamlayınca oynamıyormuş gibi duruyor ama, e, kolye olacak, uzun yıllar kullanılacak, deform olmasın ve herhangi bir pürüz çıkmasın diye ben, e, içerisine artık bitirmeye yakın, e, inci koydum. Bakın ördüğümüzde şimdi bu şekilde oldu. Umarım anlaşılmıştır. Hepinize kolay gelsin.